Gelsin bakalım. Soner abi bu psikopat değil mi?
Abi bu ahırın psikopatı bu.
Bu ahırı yıktı mı bu?
2-3 kere ahırı yıktı bu. Cengiz abi.
Bak abi gözü açıldı. Eyvah eyvah. Dur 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 dur. Dur gözü açıldı. Çek.
Hadi.
Kuyruğunu sık abi. Biraz daha sık. Azıcık canı yansın. Abi bu da simental melezi bir dana. Güzel de bir dana. Bu da aynı zamanda geldi değil mi bunlarla birlikte?
Hepsi bir girdi içeri abi.
Aynen.
Bu bize pazardan koç parasına geldi abi.
Evet.
Yani bunun içerisinden hayvanların içerisinde beğendiğimiz bir hayvan vardı. O Mercedes'i beğenmiştik.
Onu almak için bunu mu aldınız?
Adam bunu alırsan, bunu da alırsan veririm dedi sana. Hem de bize koçtan 1-2 milyar pahalıya geldi. Rakamı söylemeyeyim ama öyle bir paraya geldi. Şimdiki sahibi hala Paşa Yiğit'te var. Videolarını seyrediyor benim kanalımdan.
Şaşırıyor mu?
Kasabın verdiği paraya geri veriyor bana abi. Şu an bana verdiği, benim ona verdiğim paranın 4 katını 5 katını veriyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu psikopat danamızın da 65 gün önceki videosunu izleyelim. Şimdiki tartım videosuyla karşılaştırmamızı yapalım.
Tamam sen şimdi önce ipi uzat, elindeki ipi uzat. Bak buraya. Psikopatımızı ilk getirdik. Buradan bakalım. Dur bakayım şu an. Şöyle. 408.
Evet Soner abi, 65 gün önce psikopat kaç kiloymuş?
Abi 65 gün öncesi psikopat 408 kiloymuş abi.
549 kilo abi. Bak 549'da sabitleniyor. 549 kilo. 549 eksi neymiş abi?
408 abi.
408 kiloymuş. Bu da 141 kilo almış.
549 maşallah.
65 günde 141 kilo almış bu da. Bölü 65 dediğimizde 2.169 gram almış.
Bu en düşüğü.
Aynen, bu en düşüğü. Bu şimdi şöyle ayak yapısı, sanlı yapısı olarak diğerleriyle bunu bir tutmamak lazım.
Tabii.
Bu da aslında diğerlerinden daha güzel de kilo almış bu. Niye biliyor musun? Bu daha küçüktü. En küçükleriydi bu.
En ufağı buydu işte abi.
En ufağıydı.
En ufağı.
İşte bu keçi gibiydi yani, en ufağı.
Yoz dediğimiz
Aynen, yoz hayvan dediğimiz en ufağı buydu.
en ufağı buydu abi.
Hatta bunu niye aldın dedim ben. Bu ekstradan geldi demiştim o zaman, hatırlıyorsan.
Bu bize bedavaya geldi inşallah.
Aynen, bu bedavaya geldiydi.
Bu 220'lerde yoktu bile yani. Ufak da abi geldiğinde.
65 gündeki ortalaması bunun 2.169 gram almış abi.
Allah bin bereket.
Yani çok güzel kilo abi. 10 numara kilo almış.
Maşallah.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yanı Akbaş, simental, Angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var. Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır.